OpetFuchs Madeni Yağların üretim tesisine geldik. Çok bekletmeden hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, tesis aslında iki bölüme ayrılmış gibi. Bir tarafımızda üretim tesisi, bu tarafta da aslında işin kalbi araştırma geliştirme merkezi var. Bir bakalım nasıl araştırmalar yapılıyor. Burada sözü Ayşe Hanım'a bırakacağım. Ayşe Hanım Ar-Ge müdürümüz.
Ar-Ge laboratuvarımız 300 metrekarelik bir alanda konumlandırıldı. Madeni yağ Ar-Ge'leri arasındaki ürün çeşitliliği açısından ve aynı zamanda da laboratuvar altyapısı açısından en teknolojik laboratuvar diyebiliriz.
Ben yurt dışında da bir tane böyle laboratuvara gitmiştim. Ya bunun yarısı kadar bile yoktu neredeyse.
Gördüğünüz gibi tüm çeker ocaklarımız, kimyasallarımız, her şey 5S tertip ve düzenine uygun bir şekilde depolanıyor. Burada testlerimizi yapıyoruz. Hem endüstriyel hem otomotiv yağları arasında 70 ve üzeri test cihazıyla tüm performans, fiziksel ve kimyasal tüm test metotlarını gerçekleştirebiliyoruz.
Evet. Süper.